İstismara ve ihmale uğrayan çocukların genel tepkileri, gösterdikleri belirtiler nelerdir? Bunları konuşacağız. Yaşa göre davranışsal belirtiler değişir, duygusal belirtiler de değişir. Hatta şöyle bir durum vardır. Çok küçük yaştaki çocukların kafasında yetişkinlerin anladığı anlamda bir cinsellik algısı olmadığından dolayı bu eylemin ne olduğunun farkına varmazlar. Yaşadıkları şeyin ne olduğunun farkına varmazlar. Hatta genelde ergenlik öncesi dönemde bir unutma dönemi olur. Ne zaman ki kendi cinsellikleri ergenlikle beraber uyanmaya başlar ve cinsel eylemin ne anlama geldiğini anlamaya başlar, o zaman geriye dönüp ben böyle bir şey yaşamıştım deyip o dönem bir travmatize olurlar. Yani burada bahsettiğim şeyler burada mutlak değil. Mutlak olarak böyle olması gerekmiyor ama genelde karşılaşılan durumlar budur. O yüzden yaşa göre değişen tepkiler verir. Benim burada odaklandığım biraz daha bizim çocukların yaş grubuna göre verdikleri tepkiler. Şimdi yeme bozuklukları ve uyku bozuklukları ortaya çıkmaya başlar. Aslında şöyle bir uyarı yapmak istiyorum öncesinde. Burada bahsettiğimiz her şey travmatize bir olay yaşayan çocukların gösterdiği tepkilerdir aslında. Bu nedenle burada bahsettiklerimizden birini ya da ikisini ya da üçünü aniden görmeye başladığımızda hemen telaşa kapılıp çocuğum tacize mi uğradı şeklinde endişelenmeyelim, gözlem yapalım. Çünkü başka şeylerin de belirtileri olabiliyor. Yani yeme ve uyku bozuklukları, çocuk yemek istemeyebilir, uykuları çok ciddi sıkıntılar yaşayabilir, gece terörleri başlayabilir, aniden kabuslar görmeye başlar, uykuya gitmek istemez, bununla ilgili sıkıntılar yaşamaya başlar. Bu çok önemli. Belirli bir ortam veya kişiyle ilgili ani olarak çocuğunuz tedirginlik duymaya başlıyorsa, aniden o komşu amcayı görmek istemiyorsa, arkanıza saklanıyorsa o geldiği zaman hiçbir şey yokken ya da gidilmemesi için ısrar ediyorsa belli bir yere, birden olmaya başladıysa bu, mutlaka bu konuda dikkatli olunması gerek diye düşünüyorum. Üzerine giyinip çıkarırken sorun çıkarmaya başlarsa, yani şimdi bu sunuyu çekerken aslında şu konuda kendimi frenliyorum. O kadar çok, o kadar çok örnek var ki ve o kadar çok aslında toplumda görülüyor aslında çokça ama biz o kadar üstünü örtüyoruz ki her bir maddede bir örnek geliyor aklıma ama sizi bu örneklerde çok böyle bu örneklere boğup çok da ajite etmek de istemiyorum. Olayın özünü kaçırmak istemiyorum. Biraz böyle magazinsel <laughs> şeylere girmek istemiyorum. O yüzden çok örnek vermeden geçiyorum. Çünkü mutlaka haberlerde şurada burada bir sürü şey dinliyoruz her birimiz. Üzerine giyip çıkarırken sorun çıkarmaya başlama bir belirti olabilir.
Ani başlayan bir korku, birden her şeye ağlama, hırçınlık, hırçınlaşma, utanma, öfke duyma, suçluluk, çaresizlik, zarara uğrama hissi ve kirlenme duygusu birden görülebilir. Mesela çocuklar birden banyo yapmayı bırakabilir, reddedebilir ya da sürekli ellerini yıkama, sürekli banyoya girmek isteyebilir. Yani bu sadece bizim yaş grubu olarak da düşünmeyin. Yani 4 yaş, 5 yaş, 6 yaştan <clears throat> affedersiniz bahsetmiyorum. 10 yaşında bir çocuk, 15 yaşında bir çocuk için de geçerli. Regresyon dediğimiz durumu yaşayabilir. Yani normalde geçtiği daha önceki bir gelişim dönemine dönme, daha küçük çocuklar gibi davranma, işte parmak emmeye başlama, altını ıslatmaya başlama, hem çiş hem kaka kaçırma şeklinde bebeksi konuşmaya başlama ya da konuşmayı tamamen bırakma, bu kapsama girer. Başka neler vardır? Tuvaletini altına yapma, tikler, takıntılar, bunlar kaygı göstergeleridir. Her türlü kaygıyla ilgili benzer göstergeler olabilir ama özellikle cinsel istismarda görülebilir. Cinsel oyun, cinsel organa yaşına uymayan bir artan ilgi. Şimdi çocuklar, az önce bahsettiğim gibi, çocukların, küçük çocukların özellikle ergenlik öncesi dönemde yetişkinlerin anladığı anlamda cinsellik bilgisi yoktur. Yani hele bir kız çocuk penisin şeklini bilemez normalde. Ve bununla dahi vakalar yakalanabiliyor. Hatta şu anda mesela örnek geldi tekrar aklıma. Bir okulumuzda bu şekilde yakalanmıştı. Birinci sınıf öğrencisinin penetrasyonu çok ayrıntılı olarak çizdiği resimler sonucunda çocuğumuzun maalesef bir yakını tarafından istismara uğradığı ortaya çıkmıştı mesela. Daha önceki yıllarda çalıştığım bir yerde. O yüzden cinsel oyun dediğimiz şeye dikkat etmek lazım. Cinsel oyun, her cinsel oyun oynayan çocuk cinsel istismara uğruyor ya da karşısındaki çocuğu cinsel istismar ediyor demek değildir. Cinsel oyun mutlaka her çocukta görülür diye bir şey yok. Ama cinsellik içeren, çıplaklık içeren, işte pipini göster, kokunu göster gibi şeyler içeren oyunlar mutlaka istismar değildir ve bu tarz bir oyuna ilgisi olan çocuğumuz hemen hani istismara mı uğradı değildir ama diğer göstergelere birlikte bakmamız gerekir. Az önce bahsettiğim gibi yaşına uymayan cinsel bilgi veya cinsel merak veya biraz daha işte önergenlik, ergenlik döneminde fazlaca cinselliğe dair ilgi, yaşından özellikle mesela kız çocuklarında yaşından büyük erkeklerle görüşmeler vesaire hem sonucunda cinsel istismara sebep olabilir hem de bir cinsel istismarın bir göstergesi, daha önce uğradığı bir istismarın göstergesi de olabilir. Okul başarısında ani bir düşüşün söz konusu olması, evden okuldan kaçma durumları, riskli cinsel davranışlar, özellikle ergenlik ve sonrasındaki riskli cinsel davranışlar, günübirlik ilişkiler, uyuşturucu kullanma sonucu ilişkiler, çokça alkol alma, birden fazla kişiyle birlikte olma, korunmasız birlikte olma vesaire gibi davranışlar görülebiliyor bu durumdaki çocuklarda.
Fiziksel belirtiler, şimdi küçük çocuklarda veya bütün hepsinde olur ama küçük çocuklarda bir takım fiziksel belirtiler görülebiliyor. Burada dikkatli olmak çok önemli aslında. Yani sürekli istim üstünde olmak çok mümkün değil ama dikkatli olmak önemli. Oturup kalkmada, yürümede zorluk yaşayabilir çocuklar cinsel istismara uğradıklarında. Tekrarlayan enfeksiyonlar, yani şimdi yine bir örnek vermek istiyorum bu konuda. Bir küçük bebeğe yapılan cinsel istismar acil hemşiresinin dikkati sayesinde bulunmuştu. Bebek henüz şu anda ayını hatırlamıyorum ama yaşında olmayan bir bebekti. Yani 4-5 aylık zannediyorum. Ve sürekli tekrarlayan çok anormal üst solunum yolu enfeksiyonuyla sık sık acile gidiyor bebek. Ve sonrasında hemşire birkaç kere nöbeti denk geliyor. Aynı bebeğe aynı hani enfeksiyonla ve aynı mukoza doluluğuyla, artık nasıl tabir ediyor bilemiyorum ama geldiği zaman hemşiremiz şüpheleniyor ve tahlile gittiğinde bebeğin aslında istismara uğradığı ortaya çıkıyor ve bunun tekrarlandığı ve bu bir aile bireyiyle olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden her anlamdaki tekrarlayan enfeksiyonlar. Burada yalnız şöyle bir ayrıntıya girmek istiyorum ya da uyarı yapmak istiyorum. Mutlaka yani çok kaygılı iseniz bu konuda kaygınızı arttırmak istemiyorum. Çünkü her bunu yaşayan çocuk mutlaka istismara uğruyor anlamına gelmez. O yüzden geneline bakmak lazım. Yani her tekrarlayan enfeksiyon mutlaka istismar belirtisi değildir. Fakat çok normalin dışında durum varsa ve diğer az önce bahsettiğimiz şeyler de devreye giriyorsa dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Genital bölgede yaralanma, kaşınma veya ağrı, karın baş ağrıları, nedeni belli olmayan morluklar, kaka ve çiş tutamama. Bu da istismar belirtilerinden. Şimdi bu resim şunu gösteriyor. Sol taraftakiler, yani mavi dairelerle iç içe alınmış şeyler normalde çocukların yaralanma bölgeleri. Yani genelde çocuklar atlarken, zıplarken, oynarken bu bölgelerden yaralanması normal. Yani alın, kollar, dirsekler ve bacakların ön tarafları, çarpmalar çokça olur. Özellikle işte daha küçük çocuklar yeni yürümeye başladığında. Arkadan da topuklar, biraz daha belki yukarısı ve dirsekler genelde çocukların yaralanma bölgesidir. Fakat sağda gördüğünüz kırmızıyla alınmış yerlerde morarmalar daha anormal, yani günlük hayatta normalde çok başa gelmeyen ve genelde istismara bağlı olarak olan Yaralanma bölgeleridir. Yanakların iki yanı, boyun, koltuk altları, genital bölge, bacak içleri, önden, arkadan bacak, karın da buna giriyor aslında, burada eklenmemiş. Arkadan ense, sırt, bel bölgesi, kalça bölgesi, bacakların iç arka tarafları da morluklar varsa bu bölgelerde veya kızarıklıklar varsa istismardan şüpheleniyoruz. Sadece cinsel istismar değil, fiziksel istismar da buna giriyor. Çünkü normalde nadir olarak yaralandığı yerlerdir. Ama şöyle düşün, yani çocuğunuzun belinde bir morluk gördünüz ya da sırtında, yani o gün sırtını çarpmış olabilir, bir oyuncağın üstüne düşmüş olabilir. O yüzden diğer şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Ama tabii ki bir çocuk okula boynunda 5 parmak iziyle morarmış bir şekilde, ki yaşadığımız bir olaydı, geldiğinde bununla ilgili herhalde şüphe olmaz diye düşünüyorum. Şimdi burada bırakayım. Çocuklar yaşadıklarını neden anlatmak istemezler? Oradan devam edelim.